Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyim. Kingshot'ta yepyeni bir etkinlik geldi. Hep birlikte bu etkinliği inceleyeceğiz. Detaylara bakacağız. Paket alınır mı, alınmaz mı? Yemekler nasıl pişirilir? İyi bir etkinlik mi, kötü bir etkinlik mi? Hep birlikte bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu etkinlik bazında özellikle yatırım seviyesi önerilerde bulunacağım. Örnek veriyorum, aylık 500 lira, 1000 lira atan arkadaşlar ya da 5000 lira, 10.000 lira, 100.000 lira diye hepsini tek tek anlatacağım. Siz yani videonun sonuna kadar kendi şeyinizi bulabilirsiniz. Yatırım düzenine göre doğru bilgileri bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ittifak ve sunucunuzdaki arkadaşlarla paylaşırsanız bazı paketler tamamen dolandırıcı paketleri. En azından arkadaşlarınızın sunucunuzdaki kişilerin de paraları boşa gitmesin diyebilirim. Şimdi ilk başta baktığımızda bu etkinliğe bir tane paketimiz var. Ultra Gurme paketi 2 diye geçiyor. İlkini ücretsiz olarak aldık zaten. Şimdi arkadaşlar, oyunda bir şekilde yatırım yapıyorsanız kim olursanız olun bu paketi kesinlikle almak zorundasınız diyebilirim. Yani şuradaki Ziya Festival, bu nasıl isim lan? Avatar çerçevesi kalıcı diyor. Şimdi bu çerçeveyi aldığınızda 230 liraya buradaki malzemelerden 12 demirci çekici, has altın 30 ve kaynak, işte lezzet torbası falan alabiliyorsunuz. Lezzet torbası etkinlikteki malzemelerimizden bazıları, işte içinden malzemeler çıkacak. Ama şunu söyleyeyim size. Buradaki çerçeve %2 kalıcı bonus ekip savunması veriyor. Bunu alıp takmanıza gerek yok. Şöyle bir bilgi vereyim size arkadaşlar. Görünümlere geldiniz. Diyelim ki isim levhasında yok. Avatar çerçevesi. Bunu elde ettiniz kalıcı olarak ya da bunu elde etmişiz biz kalıcı olarak. Burada da bir tane kalıcı var. Burada artı 2 %2 savunma veriyor. Bu da %2 veriyor. Ama bunu taktığım için bu %2 geçerli diye bir şey yok. Çantamda açtım ve burada kalıcı olarak gözükenlerin hepsinin ben istatistiğini alıyorum ve burada toplanıyorlar. Toplama girdiğinizde görebilirsiniz. 2 tane vardı %4. Bunu da aldığımda 230 liraya %6'ya çıkacak. Takıp takmamak tamamen sizin elinizde. Ama aldığınız anda %2 eklenecek. 230 liraya alabileceğiniz en iyi paketlerden bir tanesi kesinlikle budur arkadaşlar. Bu çerçeve paketlerini kaçırmayın diyoruz. Minimum yatırımcı arkadaşlara zaten yüksek yatırımlar alıyor. Şimdi sizin eyaletinizde paketi gördünüz. Ama demirci çekici ve has altın yok. Bizde niye yok diyeceksiniz. Arkadaşlar eyaletinize henüz has altın, yani kasaba 30'dan sonra gelen buradaki seviye şeyler gelmediyse, yükseltmeler gelmediyse eğer henüz paketlerinize bunlar eklenmemiş oluyor. Maalesef biraz şanssızsınız diyebiliriz. Oyunun 70-75. gününden sonra eğer bu etkinlik eyaletinize gelmiş olsaydı size de paketler bu şekilde olacaktır. Hatta şöyle söyleyeyim, oyunun ilk eyaletlerinde burada 12 demirci çekici veriyorsa muhtemelen 24, şurada 30 veriyorsa 40-50 verecek. Her zaman bulunduğunuz gene oyunun gününe göre ödüller aynı paraya göre olarak orantılı bir şekilde artacaktır. Belli bir seviyede her zaman ilk eyaletlerde daha yüksek ödüller verir aynı paraya kıyasla. Bu da ekstra bilgi olarak kalsın. Şimdi Dediğim gibi herhangi bir şekilde oyuna para yatırıyorsanız bu paketi alabilirsiniz. Ama hiç para yatırmıyorsanız, free to play oynuyorsanız gidip illa bu paketi almak için 230 liranızı falan harcamayın arkadaşlar. Sadece para yatıran arkadaşlar için söylüyorum. Devamında eğer oyuna 3000, 5000, 6-7 bin lira para yatırmıyorsunuz, öyle bir bütçeniz varsa ilk paketi alın ve bırakın. Devamına gitmeyin. Ama aylık 25-30 binden fazla oyuna yatırıyorsanız ilk 4500 liralık paket gelene kadar bunu alın. İlk 4500 lira alın. Sonrasında kalan 3 yazacak ve burada 4500 lira yazacak. O son 4500 liralı da 3 kere alabiliyorsunuz. Onları artık almayın. Onlar gereksiz olacaktır. Kesinlikle ilk 4500'e kadar gelin. İlkini alın. Sonrasında 3 tane daha 4500 gelecek. Onları almayın. Eğer ayda 100 binden fazla para yatırıyorsanız burada da gelen tüm paketleri tıklayıp hepsini alabilirsiniz ve arkanıza yaslanabilirsiniz. Şimdi gelin bu etkinlik nasıl oynanıyor? Etkinliğimizin ismi Krallık Ziyafeti'ymiş. İlk başta Ziya Festival hazırlıkları diyor. Onur sıralamamız var. Burada yemekler görüyoruz. Hepsine detaylı bakacağız. Ve burada bazı trik ve taktiklerimiz var arkadaşlar. Onları anlatacağım. Onur sıralamasına kişisel olarak burada girerseniz ilk 10'daki arkadaşlara kalıcı şehir görünümü veriyor. Bu arada şehir görünümleri de biraz önceki anlattığım sistemde çalışıyor. Şehir görünümleriniz de birikiyor. O yüzden çok fazla para yatıran oyuncular bu şehir görünümleri sürekli olarak kaçırmadan ilk 10'a girmeye çalışacaktır. Ama siz de bunu çok fazla kovalamanıza gerek yok. Çok da önemli değil. Düşük yatırımlı oyuncular için çok önemli değil. Sadece görsel önemli bizim için. İttifak sıralamasına girdiğimizde ise burada bir lüks ziyafet diye bir şey var. Birinci sıraya girdiğinizde etkinlik bittikten sonra 7. günün sonunda ziyafet diye bir şey açılıyor. Buradaki ziyafet birinci sıradaki ittifaktaysanız eğer arkadaşlar lüks ziyafet ittifakın lideri açıyor belli bir saatte. Bir saat boyunca oyunda sağa sola, haritada sağa sola ziyafet masaları atılıyor. Oradan oyundaki işte şef donanımlarınızı, tılsımlarınızı, işinize yarayacak malzemeleri dağıtıyor ve onları bedavaya toplayabiliyorsunuz. Oyundaki balina arkadaşlar, çok fazla para yatıran arkadaşlar sağ taraftan paketler alıyorlar. Ekstra masalar açıyorlar. Yine oradan paketler alabiliyorsunuz. İkinci sıradaki ittifak ve üçüncü sıradaki ittifak da premium ziyafetler açabiliyor. Premium ziyafetle işte lüks ziyafetin arasındaki fark, lüks ziyafette daha iyi ödüller veriyor. Diğerlerinde biraz daha az ödüller veriyor. Standart ziyafette de ilk 10'a kadarki ittifaklar açabiliyor. Onlarda da ödüller biraz daha standart adı üstünde. Yani ilk sıradaki bitirecek ittifaktaki arkadaşlar biraz daha yüksek ödül alacak. Bilginiz olsun. Her zaman da söylerim, eyaletteki en güçlü ittifakta olmaya çalışın diye. Kişisel sıralamayı zaten söylemiştim. Kişisel sıralamadaki puanlar nasıl artar? Yemek yaptıkça burada kişisel ziyafet puanlarınız artacaktır. 7. günün sonunda puanlar hesaplanır ve yüksek sıralamadaki kişilere ödüller dağıtılır. İlk kısım böyle. Şimdi şöyle bir şey var. Buradan mesela yemek pişireceğimiz zaman sol taraftaki bu çilek çikolatalı dondurma 40 puana 40 puan veriyor diyor.
İşte bireysel puan ve ittifak puanı olarak geçer. Sağ taraftaki iki tane acil yazan da 50-50 diyor. Abi 50-50 diyorsa biz şöyle yapacağız. Öncelikle acilleri pişirmeye çalışacağız. Acillerin malzemelerini elimizde tutacağız. İlk gün mesela bu iki yemek acilse ertesi gün şu iki yemek acil olabilir. Ertesi gün şu iki yemek ama kesinlikle bir döngüye girecek ve kesinlikle bunlar acile dönecekler. Ve diğer oyundan bildiğim kadarıyla ilk 6 gün acil yemekler olacak ama son gün 7. gün acil bir yemek olmayacak. Hani şöyle bir uyanıklık yapmaya çalışmayın. İşte ilk günlerde hiçbir şeyimi kullanmam, son 7. gün girerim sadece acil olanları basarım demeyin. Bir anda 50 puan almak yerine 40 puanda kalabilirsiniz. Bunu buradan bir kontrol edelim. Acil menü etkinliği son gününde kaldırılacaktır diyor. Yani verdiğim bilgi doğruymuş. O zaman biz ne yapacağız abi? Benim size tavsiyem özellikle düşük yatırımlı arkadaş için ya da yatırım yapmayan arkadaşlar için, eğer elinizde fazladan malzeme biriktiyse bile gelin buradaki günlük 3000 sandığını doldurun ve ertesi günü bekleyin. Ertesi günün acil yemeklerini bekleyin. Çünkü diyelim ki siz elinizdeki malzemelerin hepsini ilk gün kullandınız. Burada 3000 yerine 6000 puan yaptınız. İkinci gün yine yaptınız, yaptınız. Dördüncü günden sonra, beşinci günden sonra malzemeniz kalmazsa şuradaki günlük verilen ödüllerden faydalanamazsınız. Bir haftanın sonunda toplam 14 tane genel mitik kahraman parçası, işte şunları da çarpar ödülleri hesaplarsınız. Bedava veriyor. Bedavadan alın, hepsinden faydalanın arkadaşlar. Şimdi ilk şeyimiz, triğimiz buydu. 3000 dolduracaksınız ve acilleri yaparak ertesi günlere malzeme saklayacaksınız. Son günün acil yemeği olmadığını da unutmayın, atlamayın derken bu sırada videoyu beğenip yorum yapmayı da ihmal etmeyelim. Kingshot oynayan arkadaşlarınızı da videoyu yönlendirerek kanalımıza abone olmalarını sağlayabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Hemen gurmenin çağrısına geçelim. Gurmenin çağrısındaki ilk kısım ücretsiz. İşte yemek yaptıkça falan buralar dolacaktır diye tahmin ediyorum. İkinci kısma tıkladığımızda bu paket oyuna aylık 300-500 lira para atan bir arkadaş varsa bu paketi almasın. Yani 2-3 binin üstünde, 4-5 bin liranın üstünde diyeyim ya da 4-5 bin lira bandında para atan arkadaşlar bu paketi ve bu paketi bence alabilirler. Zaten normalde 449 liraya asaltın falan alıyoruz. Ekstra bu yanında gelenlerde cabası oluyor ve buradaki ödülleri falan alacağız. Yine bu da aynı şekilde 230 liralık paketi alıp buradakilerden faydalanabilirler. Normalde de yanılmıyorsam 230 liraya zaten bu kadar has altın alıyorsunuz. Burada yanında verdikleri de ekstra kar oluyor. Zaten şuradaki %4000 bayağı iyi ve şuradaki %3214 bayağı iyi. Ama tüm paketlere yüzdesi olarak bakamazsınız. Bazı paketler kesinlikle yanıltıcıdır. Burayı da atlayalım. Hemen gurme tadım kısmına gelelim. Evet. Bu kısım neymiş? Arkadaşlar 7 günlük bir etkinlik takvimimiz var. Hemen sıralamaya girdiğimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 aşamaları görüyoruz. Toplam ödüllere bakalım. Toplam ödüllerde birinci sıradaki kişiye 100 mitik genel kahraman parçası 50, 30 diye azalıyor. Bu şekilde ilerliyor. Aşama ödüllerinde ise 14K birinci elmas veriyor. Burada 20 veriyormuş. Burada niye 20 veriyor acaba? Hiçbir fikrim yok. Neyse, bu şekilde ödülleri var. Görevlere baktığımızda ise arkadaşlar, İnşaat yolunda güç yükselt, araştırma güç yükselt, epik görevlendirme ve gelişmiş görevlendirme. Şuradaki anahtarlarımızı nereye kullanacağımızı illaki soruyorsunuzdur. Bu oyunda anahtarlar nerede ya? Şunu artık öğrenmem lazım. Uzun zamandır girmiyorum. Ufak bir tatile gittim. Çok kısa sizi bekleteyim. Kahraman salonu. Evet. Burada biriktirdiğimiz bu anahtarları işte bu etkinlik için biriktiriyoruz. Eğer oyuna yeni başladıysanız oyunun çok başında bunları kullanın. Hani kahramanlarınız 3 yıldız, 3,5, 4 yıldız olana kadar biraz kullanabilirsiniz ama sonrasında buradaki anahtarlarınızı 150, 200, sonrasında ise daha da fazla 1000'e kadar, 1500'e kadar biriktireceksiniz. Çünkü bu etkinlikler şu an bu oyunda gelen bu etkinlik 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda bir falan geliyor arkadaşlar. Bu etkinlikte kullanacaksınız. Peki bu etkinlikte nasıl kullanacaksınız? Elinizde az bir malzeme var. Az bir anahtar varsa birinci gün anahtar kullanma görevleri var. İkinci güne geliyoruz, yok. Üçüncü güne geliyoruz, tekrardan anahtar kullanma görevleri var. Eğer siz bu etkinlikte minimum ödülleri alıp geçecekseniz, yani 274.000 puan yapıp buradaki ödülleri alıp bırakayım diyorsanız, sıralamaya oynayacak kadar puanınız yoksa birinci gün girin, biraz anahtar kullanın, puanı tamamlayın. Sonraki anahtarlarınızı üçüncü güne saklayın. Üçüncü gündeki ödülleri de toplarsınız. En azından üçüncü güne yapacak bir şeyleriniz olsun. Diyelim ki parçalarınız yok ya da hızlandırmanız yok. Üçüncü günü sadece anahtar kullanarak da buradaki puanları alabilirsiniz. Bu etkinlikte sıralamayı oynamak mantıklı mı değil mi? Eğer eyaletinizdeki çok yüksek yatırımlı oyuncular buraya oynuyorsa kesinlikle gelip de arkadaşlar buradaki 7 gün boyunca görevlerde yüksek puanlar yapmayın. 274 puan, 1000 puan yapın. Buradaki bedava ödülleri alın ve bırakın. Eğer sıralamaya giremiyorsanız gidip burada inanın o kadar çantanızdaki malzemeyi kullanıp da 3. olmanın ya da 4'te 10. arasında bitirip 20.000, 20 mitik, 9.000 elmas almanın size ekstra bir katkısı olmayacaktır. O yüzden birikime devam edin ve çantanızdaki malzemelerle şuradaki günlük ödülleri toplayın ve geçin. Burası bu kadar. Şimdi şurayı yaptık. Hemen doldurma avantajlarımıza gelelim. Doldurma avantajlarımızda ise 30.000 elmas yükleme yaparsanız eğer bu geliyor. Bu tamamen balina oyuncuların, yüksek yatırımlı oyuncuların paketleri aldığında hesabına gelecek bir şey. Buradaki bireysel avintikalizi oyunda çok da önemli bir faktör değil. Hatta hiç hiç önemli değil diyebilirim arkadaşlar. O yüzden bu kısım tamamen para yatırımı üzerine olduğu için bu kısmı geçiyorum. Ben oyuna örnek veriyorum 10-15 bin lira yatırıyorsam sadece şunu almak için şey yapmam. Ama tabii zevk ve keyif meselesi. Çok hoşunuza gittiyse yatırıp alın. Oyunu zaten eğlenmek için oynuyoruz. Şimdi şeflerin ustası kısmına geldik. Dediğim gibi acil yemekleri yapacağız. Malzemelerimize bakıyoruz. Buradan mesela tümünü kullan diyelim ve malzemelerimize bakalım.
Elimde ne var? Şunu yapabilirim ama yapmayacağım. Bunu yapabilirim, yapmayacağım. Acil olmasını bekleyeceğim. Acil kısmına geldim. 14 2 9 1 9 1 pişir diyoruz. Hemen buradaki animasyona geleceğiz. Tam ortadaki sarıya geldiğinde durdurursak mükemmelle aşamayı atlıyoruz. Her yemek için mükemmeli yakaladığınızda bir daha tıklamanıza gerek kalmadan yemek sayısını belirleyerek direkt yemeği pişirebilirsiniz. Mesela buradaki yemeği de ilk defa pişireceğim için tekrar bu ekran gelecek ama dediğim gibi bunların hepsi tek seferlik animasyon. Daha sonrasında bunlarla karşılaşmayacaksınız. Buradaki acilleri yapardım ve geçerdim arkadaşlar. Şimdi malzemeleri takas et ve yemek gönder diye bir kısım var. Orada yaptığımız yemekleri buradan tıklayıp göndereceğiz. Ve bu sefer puanı alacağız. Peki takas et kısmında ne var ve nasıl bir hinlik yapabiliriz? Hemen ona bakalım. Hemen buradaki arkadaş diyor ki ben sana diyor peynir vereceğim diyor. Karşılığında diyor yumurta alacağım diyor. İşte kaç bir tanemiz eksikmiş bizim. Pardon. Bir tane vereceğim diyor, bir tane alacağım diyor. Tamam. Biz de mesela burada takas yap diyeceğimiz zaman burada takas ettiğimizde bize ekstra ödül veriyor mu? Diğer oyunda öyleydi çünkü. Eğer öyleyse minimum günlük ödülleri kesin yapın diyecektim. Mesela et verelim. Zaten ben bu hesapta oynamadığım için sıkıntı yok. 10 tane et verelim. Karşılığında da mesela 10 tane peynir isteyelim. Onaylayalım. Şunu takas edelim. Alalım şu arkadaştan. 12 tane, 13 tane stoğumuz varmış. Takas et dediğimde bugün bir daha gösterme. Takas et. Malzeme takası ettik. Bir şey geliyor mu acaba ya? Malzemeleri takas etmek. Etkinlik sırasında malzeme alışverişi yapabilirsin. Günlük bir limite tabidir. Tüm malzemeler ve lezzet torbası daha sonra otomatik olarak... Ha, tamam. Bu etkinlik bittiğinde arkadaşlar çantanızdaki hiçbir malzeme, lezzet torbaları çantanızda bir sonraki etkinliğe saklayamazsınız. Direkt kaynağa dönüşecektir. O yüzden etkinlik bitmeden kesinlikle çantanızdaki tüm bu etkinlik malzemelerini kesinlikle kullanın. Burada bizim oyunda bir takas şeyi vardı, hinliği vardı ama burada yok diye biliyorum. O yüzden krallık lokmalarına geçelim. Şimdi önemli olan püf noktamız. Arkadaşlar kaynak topladığınızda 300 tane malzeme çantasına kadar alabiliyorsunuz. 7 gün boyunca kesinlikle aktif bir şekilde kaynak toplayarak bunu tamamlayın. Hayvanları yenerek 700 tane yine yemek malzemesi alabiliyorsunuz. Tamamlayabildiğiniz kadar tamamlayın. Günlük enerjilerinizi falan kullanabilirsiniz. Çantanızdaki enerjileri çok fazla buna basmanızı tavsiye etmem. Günlük oyunun verdiği bedava enerjilerle tamamlamaya başlayın. Hızlandırma ve elmaslarınızı bence bu etkinlikte kullanmayın. Vurmalı etkinlik diye bir etkinliğimiz geliyor. Boks etkinliğini hatırlarsınız belki eski oyuncular. Boks etkinliğinde vurdukça elmas geliyordu. O tarz etkinliklerde ben elmasımı ve hızlandırmayı kullanmayı tercih ediyorum. Yeni oyuncular bilmediği için onda videosu yok. Üzgünüm. Artık geldiğinde çekeceğim. Şimdi burayı atladık. Bu arada elmas harcamanın ve hızlandırma kullanmanın herhangi bir sınırı yoktur. Elmas harcayarak çok çok yüksek şeyler alamazsınız ama hızlandırma kullandığınızda çok fazla malzeme alırsınız. Bilginiz olsun. Bunu şöyle deneyebilirsiniz. Gelin çantanızda bir saatlik bir hızlandırma kullanın. Hemen gelin şurayı kontrol edin. Kaç tane bir saate kaç tane verdiğini.
Gidin işte 1000 elmas harcayın mağazada. Şurada 1000 elmasa kaç tane verdiğini görün. Ondan sonra harcayacaksanız harcayın. Değer mi değmez mi olduğunu kendiniz de anlayacaksınız zaten. Şimdi lezzet marşına geldiğimizde herhangi bir paket aldığınızda takviminizi tamamlayabiliyorsunuz. Maalesef bu tarz oyunlarda öyle. 229 liralık bir paket yeterli oluyor. 229 liralık altında bir paket alırsanız tamamlanmıyor. Buradaki görevleri tıklayarak işte şef enerjisi harca, bilgi fener kulesi görevlerini yap, sefer düzenle. Bunları zaten bir hafta içinde çok rahat bir şekilde tamamlayacaksınız ve buradaki tüm ödülleri tek tek alacaksınız. Aşağıdan yukarı puzzle gibi düşünebilirsiniz. Ziya Festivalimize geldiğimizde ise oyunun başında anlattığım ilk muhabbetten mesela lüks ziyafette 6 zengin masa atıyor. Burada 3 tane atıyor. İşte buradan görebilirsiniz. Toplam ziyafet ödülünde ise masa ödüllerini, yani şef malzemesi, tılsım malzemesi, mitik, demirci çekici ve elmas, bu tarz ödüller veriyor. Zengin masa ödülleri, şık masa ödülleri diye de buradan kendiniz de kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Yani anlatırken umarım çok kafanızı karıştırmamışımdır. Özellikle fiyat fiyat size anlatmak istedim ki ya da oyunun başındaki arkadaşlarda tekrar söylüyorum. Bu pakette bunlar yoktur. Eğer öyleyse ve düşük yatırımlı oyuncuysanız ilk paketi tıklayıp alın, sonrasında kesinlikle bırakın. Bu arada alın dediğime bakmayın. Paket alma tavsiyesi değildir. Asla da benden kesinlikle gidin şu paketi alın cümlesini duyamazsınız. Öncelik her zaman sizin keyif aldığınız kadar oyuna para yatırın. Havalar da sıcak, dışarıya bir kap su bırakmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yaparsanız ve eyaletinizdeki oyuncularla paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlara yazın. Bu aralar çok fazla KİNGSHOT videosu çekmek için inanılmaz hevesliyim. Hepsini tek tek not alıp dikkate alacağım ve hepsini tek tek çekip önümüzdeki haftalarda sizlerle yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.